Merhaba arkadaşlar, K P S S iki bin on dört için hazırladığım videolara devam ediyorum. Bu videoda aritmetik ortalamadan bahsetmeye çalışacağım. Soru çözümü de olacak onunla ilgili. Aritmetik ortalama dediğimiz şey sayıların toplamının sayı adetine bölümü. Örneğin üç, beş, yedi sayıların aritmetik ortalamasını bulurken bunları topluyoruz. on beş, üçe bölüyoruz, beş. Bu bunun ortalaması oluyor aslında. Şuradan bakınca da görüyoruz. Bunu daha realize edersek ne de kullanıyor? Örneğin üç kişi var. Yaşları üç, beş, yedi. Bu kişilerin yaşları ortalaması nedir diye soruyor. Biz burada on beşi üçe bölüyoruz. beş olarak buluyoruz. Daha da mantıklaştırırsak şöyle düşünebiliriz. üç tane çocuk, çocuk var. Birinin üç oyuncağı var. Birinin beş oyuncağı, diğerinin yedi oyuncağı var. Bu çocukların ortalama kaç oyuncağı vardır? Burada şöyle düşünelim. Oyuncakların hepsini toplayıp çocuklara eşit bir şekilde geri dağıtsaydık kaç oyuncakları olacaktı? Bunun için de hepsini toplayacaktık. on beş oyuncak olacaktı ve bunu üç oyun çocuğa eşit dağıtmak için bölecektik. beşer oyuncak düşecekti kişi başı. Buradaki mantık bu. Burada nasıl e, sorular çıkıyor ona bakalım. Mesela diyor ki aritmetik ortalaması on beş olan on sayı olsun. Bundan aritmetik ortalaması sekiz olan üç sayı çıkarılsın. Geri kalan sayıların aritmetik ortalaması nedir? Ortalaması nedir? Şimdi önce soruyu çözerken şuna bakmamız lazım. Şu kısım bir işlem ve yaklaşık beş on saniyelik bir şey. Buradan sonra bu bulduğumuz iş, e, değeri şu kısımla ilişkiye sokmak işte bir on on beş saniyelik düşünme gerektiriyor, bilmiyorsanız tabi. Ve burada da bir işlem daha yapıyoruz. Bu da bir on saniyelik işlem. Biz şuradaki noktaya dikkat etmemiz lazım bu işi bağlama. Çünkü mesela aritmetik ortalaması on beş olan on sayının toplamı nedir deseydi direkt kolay bir soru olacaktı. Biraz daha zorlaştırıyor. Hemen buluyoruz, toplamı yüz elli. İlk kısım tamam. İkinci kısım düşünme kısmı. Bu yüz elliyi nerede kullanacağız? Sonra diyor ki aritmetik ortalaması sekiz olan üç sayıyı bundan çıkarırsak. Aritmetik ortalaması sekiz olan üç sayıyı toplam olarak çıkarmamız gerektiğini düşünüyoruz ve yirmi dördü bulduktan sonra buradan çıkarıyoruz. Geriye yüz yirmi altı kalıyor ve yüz yirmi altıyı yediye böleceğiz.
on sekiz olarak buluyoruz bunu da. Yani basit olarak düşünseydik yüz yirmi altıyı yediye nasıl böleriz? Hani ben onu şöyle kafamda pratikleşince yetmiş ve elli altı olarak dağıttım. yetmişte on kere yedi var. elli altıda sekiz kere on artı sekiz on sekiz şeklinde böldüm. İlk e, soru örneği bu. Bunu nasıl değiştirebiliyor? İşte mesela aritmetik ortalaması on beş olan on sayı demiyor da süslüyor. Yani diyor ki mesela bir kursa katılan kişilerin e, yaşları şu, şey yaşları şu şekilde yazıyor ve bakıyorsunuz ki bunların aritmetik ortalaması on beş. E, ve mesela bir tanesininkini yazmayabilir. Aritmetik ortalaması on beş olan bu on kişi der. Diğerinin yaşını toplamdan çıkararak buluruz. Bu şekilde aslında sayıları somutlaştırıyor, somut şeyler haline dönüştürüyor. Devam edelim. Şöyle bir şey diyebilir. E, bir kişi olsun. Bu kişinin sınav notlarına bakacağız. Birinci vize, ikinci vize ve final. Normalde eğer üç tane değer verilip bunların ortalaması bize sorulsaydı kolay olacaktı. O yüzden ne yapıyor? Vize ve final kavramına sokuyor. Vize ve final kavramını sokunca şöyle bir değişiklik oluyor. Vizelerin ortalamasını alıyoruz. Onun finalle ortalamasını alıyoruz. Dolayısıyla aslında iki aşamalı bir e, ortalama alma işlemi yapıyoruz. Buradan biraz elemeye çalışabiliyor sorularda. Mesela diyor ki birinci vizesi elli, ikinci vizesi yetmiş ve bu kişinin e, bu dersteki başarı notu da örneğin kaç olsun? kırk olsun. Ve diyor ki finalden kaç almıştır? Şimdi direkt olarak elliyi yetmişi e, toplayıp finalden de sıfır almıştır deyip o üçe bölüp kırkı bulabiliriz. Ama bu yanlış. Niye? Çünkü biz burada vizelerin ortalamasını önce bulup sonra finalin ortalamasını bulacağız. Vizelerin ortalaması altmış. Finalden öyle bir not alacak ki ortalaması kırk olacak. Yani ikisinin toplamı kırk çarpı ikiden seksen olacak. Dolayısıyla finalden de yirmi almıştır diyebiliyoruz. Aritmetik ortalama soruları genelde bu şekilde. Buradaki pratik nokta şu. Bileceğiz ki şöyle bir işlem olacak. Toplam bulacağız. Daha sonra bu toplamdan ya çıkaracağız ya toplayacağız başka bir değeri. Örneğin aritmetik ortalaması on olan bir şey verecek. Burada aritmetik ortalaması on değil de mesela yedi olan bir şeyle toplayacağız üç sayıyla veya aritmetik ortalaması sekiz olan dört sayıyla toplayacağız veya çıkaracağız. Daha sonra bu yeni bulduğumuz toplamı yeni sayı değeriyle kaç tane ondan mesela on üçe çıktı. on üçe bölerek bulacağız. Bize şuradaki aşamada düşünmemiz gerektiğini söylüyor sınav. Burası asıl eleyici bilgi. Aritmetik ortalamayı öğrendikten sonra zaten şu kısmı iyi görürseniz, yani o bulduğumuz toplama diğer toplamı ekleme ve çıkarma kısmını soruları rahatça çözebilirsiniz.